Fırsat Eşitliği Modeli Sertifikası KAGİDER tarafından tanımlanmış olan. Aslında böyle bir sertifika programının yaratılmış olması ve bunun peşinde koşuyor olmaktan belki de bütün insanlık olarak hicap duymalıyız. Çünkü toplumsal cinsiyet eşitliği denen kavramı tartışıyor olmak ve bu tartıştığımız ortamda da bu konuda adımlar atmak için planlara sahip oluyor olmak hakikaten belki de utanç duymamız gereken bir nokta. Ancak madem ki böyle bir kavram var, madem ki böyle bir konu var, e o zaman bu konuda iyileşme yapabilmek için, toplumsal cinsiyet eşitliği denen kavramı gerçekleştirebilmek için, hayata koyabilmek için de bütün paydaşlar, sivil toplum örgütlerinin, kamunun, özel iş yerlerinin, işverenlerin, özel sektörün çaba sarf etmesi gerekiyor. Bu konuyu sahiplenmesi gerekiyor. Ford Otosan olarak, bu toplumun en önemli parçalarından biri olarak, onun çalışanı olarak bu konuya verdiğimiz önemi ortaya koyup toplumdaki cinsiyet eşitliği denen kavramın neden bir sorun olduğunu ve nasıl çözüleceğine dair kafa yormak ve bu konuda plan yapmak büyük küçük bütün şirketlerin gündeminde olması gereken bir konu. Yaratılışın doğasından gelen o cinsiyet farklılığının ekonomik ve hayata, insanlara, kadına, erkeğe bakış açısında farklılık yaratıyorsa bu farklılığı ortadan kaldırmak için çaba harcamak zorundayız. Sadece Ford Otosan olarak değil, Koç topluluğu olarak dertlenen, çaba harcayan bir şirketiz ve şirketler topluluğunun bir parçasıyız. İçinde yaşadığımız toplumla birlikte şirketimizin sürdürülebilir iş sonuçlarına ulaşabilmesi için Ford Otosan'ın içinde bulunduğu toplumda o kadın erkek eşitliği denen kavrama hizmet etmek zorundayız. Çünkü bireylerin cinsiyetinden kaynaklanan farklılığı değil, bilgi, tecrübe, kendini geliştirme becerilerinden kaynaklanan farklılıkları değer vermeliyiz. O zenginlikten hareketle sonuca ulaşmalıyız. Her çalışana, herkese, toplumdaki her bir bireye potansiyelini olduğuna inanarak onlarla birlikte yürüyoruz. O şekilde işe alıyoruz. O şekilde kariyer gelişimini planlıyoruz. O şekilde performans değerlendirmesini yapıyoruz. Bu konuyla dertleniyoruz ve biliyoruz ki şirket olarak misyonumuza ve vizyonumuza hizmet ettiği takdirde bu tür politikaların aynı zamanda bizim şirketimizde çalışacak insanlar için bir çekim merkezi olacağına da inanıyoruz. Kadın erkek bağımsız olmak üzere birey olduğu için o ortamda olunması gerektiğine inanan insanlarla birlikteyiz. Uzman olduğu konularda o uzmanlığını katma değere dönüştürebileceği bir ortam olduğunu inandığını, gördüğünü bildiği için o insanlarla bir araya geliyoruz ve yürüyoruz. Bu da bizim şirketimizin sürdürülebilir sonuçlara ulaşmasındaki en büyük etken oluyor.